Yani buralarda böyle çalışıyor gibi düzgün. Burada mesela ben buraya gireceğim. Navigasyon açılıyor. Radyoya basıyorum, müzik açılıyor. Arkadaşlar çözümü çok basit. Mesela beş parmağınızı aynı anda şöyle ekranın her yerine dokandırıyorsunuz. Şu şekil mesela. Bir ekran geliyor birazdan. Ben de niye gelmedi şu an anlamadım ama az önce gelmişti. Acaba bozulunca mı geliyor ya? Ha, geldi. Bu böyle kalibrasyon ayarı gibi bir şey. Şu artılara basıyorsunuz, düzeliyor. Mesela bir buna basıyorsunuz. Atıyorum bir buna. Şurada. Sonra bu. Sonra bu. Derken düzeliyor. Ekran aynı şekilde. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz yere. Atıyorum navigasyon falan. Atıyorum radyo. Hepsi olduğu gibi çalışıyor. Bu kadar.